Merhabalar canlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla, anlık ve güncel enerjilerle tekrar karşınızdayız. Zamansız zamana niyetlendiğim kolektif bir açılım yapmaya geldim. Bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Açılımlarımın hepsi kolektif olduğu için sizler kendi hikayenize uyanı alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilir, ilettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Şu anda tek soru tek cevap kampanyamız 150 TL. Diğer enerji çalışmalarımız da devam etmektedir. Evet, harf kesemi aldım. Birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler de niyetlerimize dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bugünün harfleri: ilk harfim Diyarbakır'ın D'si, ikinci harfim Hakkari'nin H'si, üçüncü harfim Kastamonu'nun K'si, dördüncü harfim bir tane daha Kastamonu'nun K'si, beşinci harfim Malatya'nın M'si, altıncı harfim Lüleburgaz'ın L'si, yedinci harfim de I ya da İ harfiydi. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. Peki, aklınızdaki kişi şu anda sizi arasa ya da karşınızda olsa size ne söylemek istermiş? Sana olan duygularımla hesaplaşıyorum. Sürekli seni kendi içimde affetmekten yoruldum. Beni araştırdığını, merak ettiğini biliyorum, hissediyorum. İnan seni çok seviyorum ama elimden bir şey gelmiyor ve kendimi yeniden tanımaya başladığım bir dönemdeyim. Sana karşı korkularım var dedi. Evet, bunlar da aklındaki kişinin anlık, güncel söylemek istediği durumlarıydı. Peki bugünün aşk mesajı bakalım size ne söylermiş? Evet, der ki yeni aşk. Yeni bir insan duygularınızı harekete geçirmenizi sağlayabilir. Yeni aşk kapınızda dedi canlar. Evet. Peki sizlerle aklınızdaki kişinin güncel enerjileri diyelim. Bakalım enerjilerinde durumlar nelermiş?
Şu an kendini nasıl hissettiği bir enerjide. Şimdi canlar, eğer burçlardan gitmek gerekirse aklınızdaki kişi burç olarak şu anda ateş burcu olma olasılığı çok yüksek. Bir de toprak burcu olma olasılığı çok yüksek. Olmak zorunda mı? Değil. Ben gördüğüm zaman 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 biliyorsunuz burçlara da değiniyorum. Şimdi güncel enerjileri dediğimde aklınızdaki kişinin ilk önce artık kalbinin ve zihninin peşinde koşmaya başladığı, daha saygı duyulan ve kültürlü bir birey olmaya çalıştığı bir enerjiye girmiş. İnsanlara karşı güvenilir olabilmek, güven verebilmek, daha şefkatli, daha saygısını koruyan, daha kültürlü bir birey olmaya çalıştığını söylüyor. Bunlar ya da diyeyim, kişinin daha gizli saklı, kendini tanıttığı, kendini açmadığı, o kabuğunu kıramadığı yanlarını açığa çıkartmaya, tabii bu açığa çıkarken de güvenli ve gönülden isteyerek yani bir şeyleri açığa çıkartması kişinin hayatında birçok alanda fırsat kollamaya başlamış gibi gözüküyor. Kişi uzun zamandır yaptığı bir proje olabilir, bir emek olabilir, bir çaba olabilir. Bir proje artık başarıyla hayatında tamamlanmaya başlamış. Mutluluk, huzur ve bolluk, mutlu bir aile hayatı kişinin hayatına akmaya başlamış gibi gözüküyor. Bu da onu oldukça, nasıl diyeyim, rahatlatır ve keyfini yerine getirir bir enerji içerisine girmesine vesile olmuş. Kişinin artık bu işte kendini daha açıklayıcı, daha işte kültürlü bir şekilde etrafındakilere göstermesi kişinin finansal konularda da iyi haberler almasına, yeni bir çalışma alanı, yeni bir proje, yeni bir ortaklaşa arkadaşlarıyla, eşiyle, dostuyla kurduğu işler. Bunlar kişinin daha hani sabırlarının karşılığını bilgi ve başarıyla birleştirdiğinde olumlu gelişmeler yaşamasına, olumlu adımlar atmasına vesile olduğu bir enerji içerisinde sürüklemiş. Tabii bu olurken hayatımda diyor, aynı anda çok fazla şey de oluyor. Yani bir oraya yetişmeye çalışıyorum, bir onu yapmaya çalışıyorum, oradan düzeltiyorum, burası sıkıntı oluyor. Bir karar verme ihtiyacım var. Artık daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi denemeliyim. Bir şeyler beni güzel olduğu kadar karmaşa, yani aynı anda çok fazla şey olduğu için bu durumlarda beni karmaşaya sürüklüyor dediği bir enerjide. Bakın sınırsız bolluk var. Mutluluk, huzur, bolluk, hayallerini gerçekleştirmek kişinin hayatına böyle su gibi akmaya başlamış. Kişi çünkü kendine bir yenilenme sürecini almış ve gözden geçirdiği, yeniden değerlendirdiği bir artık hayatı var. Gerçekleri değerlendirdiği.
Hep bu zamana kadar görmezden geldi, hiçbir şey hiç görmezden geldiği her şeyi hiçbir şey yokmuş gibi davranmak yerine artık netleştirmek istediği bir süreci söz konusu. Bir şeyleri gözden geçiriyor, yeniden değerlendiriyor. Artık bu yeniden değerlendirdiği süreçlerde kişinin yeni bir yöne doğru hareket etme zamanının geldiğini, yenilendiğini, kendi hayatında yeni kapılar açtığını söylüyor. Bu da onun dediğim gibi hayatında sınırsız bolluk getirmiş, artık hayallerini gerçekleştirebilecek bir potansiyele gelmiş, kendini ve başkalarını da besleyecek rotasyona girmiş gibi gözüküyor. Bunun haricinde enerjilerinin devamında bakın çok fazla bolluk gördüm ya. Kişinin hayatında bolluk var. Her şeyin harika göründüğü, şu an birazcık daha sabırlı olarak önündeki işleri yoluna koyması gerektiğini ve kendi hayatıyla ilgili kişinin uzun vadeli planlar yapması gerektiğini söylüyor. Olaylar hızlı ilerliyor. Artık hayatında bütün gecikmeler son bulmuş. Olumlu yönde giden güzel gelişmeler var ve hayatında her şeyin bir anda olması, her şeyin bir anda değişmesi onun hayatına oldukça güzellik ve olumlu enerjiler katmış diyebilirim. Kişi odaklandığı bir süreçte vizyonlu hareket ediyor, bir lider olmaya çalışıyor. Yaratıcı birinden tavsiyeler alıyor. Onun bu başarılı projelere atacağı adımlar. Bu konularda başarılı olan, bu konularda ona yol gösteren kişilerden de kendini bulmaya çalıştığı kişilerden de yol gösterici bir yanının olduğu bir süreci söz konusu. Yani daha idealist, daha hırslı ama hırsına kurban olmayan mantıklı adımlarla kararlar alıp bu kararlarını ilerleten bir enerjiye girmiş. Kişinin iyi ekilmiş tohumları zaten uzun zaman varmış. Sadece harekete geçmek için bir duraklama süreciymiş onun için bu. Geçmişten ektiği, çünkü bir proje artık başarıyla tamamlanmış. Geçmişten ektiği çok fazla tohumları var hayatında. Bunlarla ilgili evet harekete geçememiş, kısa bir duraklama yaşamış. Hatta bunu belki gereksiz bir endişe içerisinde bile sürüklemiş olabilir. Ama diyor ki artık motive edici, idealist hırslarım var. Her şey yolunda, bolluk, huzur, mutluluk hayatıma akın akın geliyor. Ve ben de artık o endişelerimi bırakıyorum. Yaptığım işlerin meyvelerini, zamanında ektiğim tohumları artık meyve olarak geri alıyorum dediği bir enerji içerisine girmiş. Tuttuğu altın olduğu, güzel gelişmeler hayatında yaşadığı bir enerji aklınızdaki kişinin dünyasında hakim gibi gözüküyor. Peki kararları diyelim, aklınızdaki kişinin aldığı kararlarda neler var? Hem size dair hem genel anlamda. Bir bakalım kararları nelermiş.
İlk önce nedir biliyor musunuz aldığı kararlar? Hayatındaki, yolundaki her türlü engeli kaldırmak. Bakın ilk önce aldığı kişinin kararı bu. Yolunda çok fazla engeller olduğunu ya da engelli yollarının olduğunu düşünüyor diyebilirim. Önce bu yolundaki engelleri kaldırmak, engelleri teker teker aşmak, yolunu aydınlatmak, yolunu temizlemek, bütün sıkıntıları bitirmek. Kişinin aldığı ilk kararlar arasında yer alıyor. Şimdi yaşadığı her şey aslında kadersel bir süreçmiş onun için. Yani kadersel süreçler veya kadersel birliktelikler yaşadım. Sistem evet benim kendi kontrolümün dışında ilerledi, işledi ve benim bana dayattığı gerçekten durumlar vardı. Bir insan kaderinden kaçabilir mi? Kaderinden kaçamaz, yazgısından kaçamaz. Bazen kaderimin bu olduğunu, yazgımın bu olduğunu düşünsem de bugüne kadar bunları düşünüyordum daha doğrusu. Hiçbir şey yapmıyordum. Şu anda artık evet kadersel bir süreçte olabilirim. Hayatımda bir şeyleri hep kontrol altında tutamam. Tabii ki yaşamam gereken bir şey varsa, iyisiyle kötüsüyle yaşanması gerekiyorsa evet yaşanmalı, yaşanacaktır da. Bunun bilincinde ve farkındayım. Ama bir noktada da hep kadere bağlayıp bir şeyler için çabalamamak yerine artık hayatımdaki engelleri, yolumdaki engelleri ama kaderin koyduğu ama kendi koyduğum hiç fark etmeksizin hayatımdaki bütün engelleri ve sıkıntıları aşma kararım var dediği bir kararı var. Onun haricinde kişinin bir diğer kararı, kişi çok fazla bazı konularda pinti ve cimri davranmış. Bu nedir? Maddi konular, manevi konular, duygusal konular, destek konuları. Belki hiçbir şekilde size maddi manevi destek vermemiş olabilir. Kendi çıkarları doğrultusunda ilerlemiş. İlk işi düştüğünde, ilk bir şeye ihtiyacı olduğunda belki sizi aramış. Ama sizin ona ihtiyacınız olduğu anlarda belki kişi size bu konularda cimri pinti davranmış. Duygularını göstermemiş, hissiyatlarını göstermemiş, sevdiğini kolay kolay dile getirmemiş olabilir. Çok fazla içten içe kıskançlık yapmış. Belki bu kıskançlığını bile size göstermemiş olabilir. Kişide böyle bir ketumluk, nemrutluk ve bir şeyleri daha çok kendi içinde yaşayan, kendiyle ilgili değerlerine sahip olduklarını çok açığa çıkartamayan bir yapıdaymış. Bu da onun hayatına zorlu yollar, karşısına çıkan engeller ve aşılması gereken zorluklar çıkarmış. Bu durum büyümüş, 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 ufacık bir sorunken hayatında, aranızda, kendi dünyasında, hayatında şu anda dağ gibi problemler ve engeller koymuş. Bu durumda açıkçası kendiyle alakalı olduğunu farkında.
Artık bu durumu bitirmesi gerektiğinin bir kararı var. Burada tutkularının peşinde koşmak, arzularının, hayallerinin peşinde koşmak vardır. Ve öyle bir koşmadır ki bu ani koşuşlar. Yani yapmalıyım, etmeliyim değil de artık bu adıma hazırım, artık harekete geçtim diyeceği, böyle zamana bırakmak, zamana yaymak istemediği, bir şeyleri geri plana götürmek istediği, bir şeyleri geri planda bırakmak istediği, hayatında böylelikle güzelliklere, böylelikle olumlu süreçlere adımlar atmak istediğini savunduğu bir döngüsü söz konusu. Ve bu süreçte arzu ve tutkular devreye girdiğinde kişi hayatındaki karanlığın ardından doğacak güneşleri hesapladığı, eşitlenip dengeye gelebilirim, o sakladığım, o gizlediğim duygular, hissiyatlar, eylemsellikler, artık ne dersek diyelim buna. Bunları bırakıp da birazcık daha arzu, hayal peşinde, tutkularımın peşinde koştuğumda en azından bütün sıkıntılar ve problemler çözülebileceği gibi hayatımda karanlık aydınlık olacak. Yani karanlığın bitecek, aydınlık başlayacak ve eril dişil denge uyumunu yakalayabileceğim. Ben bu dengeyi bir türlü kuramıyordum. Ben bu dengeyi bir türlü sağlayamıyordum. İşte hep belki bencildim. Yani ben diyordum. Benim isteklerim, benim beklentilerim, benim verdiğim kadar, benim verdiğimle idare et. Hep bu şekilde belki bir şeyleri tutuyor, saklıyordum. Kendimle ilgili, süreçle ilgili, duygularla ilgili taviz, ödün vermiyordum. Artık bunu bitirmem gerekiyor dediği bir kararı var. Bununla beraber kişinin aldığı diğer kararlar arasında aslında sizin aranızda çok güzel bir duygusal bağ olduğunu, ruh eşi, ruh ikizi bağlantısı olduğunu, hani deriz ya çifte kumrular, imrenilerek bakılacak ilişki, imrenilerek bakılacak bir aşk, herkesin yaşamak istediği, herkesin sahip olmak istediği, aranızda böyle bir çekim, uyum, belki de dillere destan bir ilişkiniz vardı. Kişi bunları yad ettiği bir süreçte ve aranıza öyle yılanlar girmiş, ara bozucu kimseler girmiş ki bu kadar iyi enerjiler varken arada olumlu, güzel aşk enerjisinin, duygusallığın, romantikliğin, ruh eşi, güzel hislerin diyelim, hissiyatları varken bir anda iyi enerjilerinizi sömüren negatif enerji üçüncü kişi ya da kişilerin tesiri altına girmişsiniz. Bu sizin tarafınızdan da olabilir, aklınızdaki kişiler tarafından da olabilir. Çevreleriniz, arkadaşlarınız, aileleriniz, eşiniz, dostunuz, hepsinin ya da işte birinin diyelim yarattığı bir kıskançlık, yani negatif enerji ilişkinize kattığı negatif enerji, göz, nazar, ara bozucu negatif enerji, üçüncü kişiler sizi bir anda o romantik enerji ya da duygularınız varken, birbirinize karşı hissiyatınız varken bunu bozan bir kişinin varlığından bahseder bize. Bu kişiyle ilgili de Bu kişi, daha doğrusu iyi enerjilerinizi sömüren negatif enerji yüklü üçüncü kişi ya da kişiler bizim huzurumuzu bozdu diyor. Bunları bir an önce de hayatınızdan, kimin tarafında varsa artık bu durum, hayatınızdan çıkartmanız gerektiğine inandığı bir kararı da var. Kişinin kararında şu var, zaten uzun zamandır düşünüyor. Dün, bugün, bir hafta, bir aylık hikaye değil onunkisi. Uzun zamandır bir şeyleri düşünen, bir şeylerle ilgili kendi dünyasında cevaplar ve çözümler bulmaya çalışan, kendini değerlendiren, kendini bulmaya, çözmeye çalışan bir yapıda olduğunu söylüyor. Ve bu süreçte bağımlılıklarımı değerlendiriyorum diyor. Ve şunu anladım ki ne kadar kendimi geri alsam da, geri çeksem de engelleyemediğim sana karşı istek ve arzularım var. Sana karşı bağımlıyım. Kendimi geri tutmak istesem bile ben bunu bir türlü başaramıyorum. Sana hissiyatlarımı gösteremedim, sunamadım ama sana gerçekten çok fazla bağımlıyım dediği ve bu düşündüğü süreçte artık korku ve tedirginlikleri olsa bile bunların üzerine giderek seçim yapma zorunda kaldığını, çok hayal kurduğunu, çok fazla hayallere daldığını, artık bu hayallerini eylemselliğe nasıl dönüştürebilir, bununla ilgili bir karar vermesi. Yani artık benim için hani lamicimi bitti, ben seçim yapmak zorunda kaldım ve ben bu seçimi artık bir an önce yapmalıyım dediği bir süreci var. Bu yüzden de kişi yaptığı seçimler, aldığı kararlar, kafasına koyduğu her türlü durumun peşinden koşmak istediğini söylüyor. Bunun için artık ufak da olsa somut adımlarla, somut kararlar alarak bir seçimlerini en doğru şekilde yapması gerektiğini, dediğim gibi çok fazla aslında geri durmayı, yani kendini sizden geri tutmak istese bile bunu başaramadığını, geri durmayı gerektiğini düşünse de artık adım atması gereken eylemselliklere dönmesi gerektiğinin kararını almış. Ama tabii ki üçüncü kişiler, negatif enerjiler, nazar, kem, göz, yıldızınızı, ilişkinizin enerjinizi yerle yeksan eden durumlarda söz konusu. Sizin nazar çalışması, yıldız yükseltmesi, enerji yükseltmesi çalışmalarınız ilişkinizin olumlu yönde ışığını yine üçüncü kişileri aradan çıkarma, olumlu yönde ışığınızı etkileyecek durumlardır. O halde ne diyoruz? Bizler de aldık, kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Bize uymayanları da evrene geri iade ettik diyelim. Bizlerden özel danışmanlıklar, kampanyalı bakımlar ve çalışmalar hakkında bilgi almak isteyen gönül dostlarımız yorumlarda bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden sadece yazılı olarak asistanıma yazıp randevu talep edebiliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.